Bodrum'a Gelelim YouTube kanalından herkese merhabalar. Umarım herkes iyidir. Şimdi size Bodrum Yahşi Müskebi bölgesinden bir projeden sesleniyorum. Bu projede toplamda 36 tane tam müstakil villa var. Bahçe metrekareleri 650 metrekare ile 850 metrekare arasında değişiyor. Şimdi ben örnek villadayım fakat bu örnek villa satıldı. Yeni bir örnek villa hazırlanıyor. Burası 6+1. Projedeki seçenekler arasında şunlar var. 6+1, 4+1 ve 5+1. 5+1 dediğimde aslında 4+1 ama ekstradan bir de müştemilatı olduğu için 5+1 olarak geçiyor. Müskebi bölgesi gayet güzel. Şu aşağıda hemen Camel Beach var, Yahşi plajı var. İleride çok güzel tesisleri olan bir bölge. Buranın denizi gayet meşhur, harikadır ve merkezi konumdadır. Buradan Ortakent'e ulaşmak çok kolay ve basit. Şimdi ben bu projenin içerisine daha önceden gelmiştim. Bir çekim yapmıştım. Tekrar bir çekim yapıyorum. Çekim yapmamın sebebi villanın içerisinde önceden yapılmamış bölümler yapılmış durumda. Dediğim gibi burası satılmış bir villa olarak değerlendirebilirsiniz. Ama buna çok benzer yapıda ve konumda, manzarada seçenekler projenin içerisinde var. Onlar da yine bu şekilde mobilyalandırılıp sizlere ona göre fiyat söylenebilir. Benden duyacağınız fiyatların içerisinde mobilyalar mevcut değil. Burada manzarayı güzel bir şekilde görün diye ben bu şekilde bir açıdan çekim yaptım. Burada gördüğünüz gibi harika bir sonsuzluk havuzu var, ateş çukuru var. Proje yapım aşamasında. O yüzden şimdi müdahil olduğunuzda çeşitli kendi taleplerinizi yerine getirmeniz için bir alternatif olabilir sizlere. Şimdi buradan ben villanın kendisine de döneceğim. Şu öndeki mesela yapım aşamasında olan bir villa. Villaların genel yapısı bitmiş durumda diyebilirim. Site içi yollar ve detaylar kalmış. Geri kalan seçenekler de gayet güzel bir şekilde tamamlanıyor olacak. Evet, projeye baktığımızda gördüğünüz gibi bu şekilde bir villa ile karşılaşıyorsunuz. Şimdi projenin içerisine girip villanın içini sizlere gezdireyim. Bu 6+1'i nasıl dizayn ettiğini çok güzel anlatmaya çalışayım. Villanın içerisine girmeden önce dışarıdan size biraz anlatmak istiyorum. Burada aşağıda giriş katta bir tane salonumuz var. Hem sağda hem solda birer tane odamız var. Yani giriş kat, salon, mutfak, bir tane misafir tuvaleti, iki tane ebeveyn banyolu oda ve buradaki odanın içerisinde bir de giyinme odası var. Villanın esas girişi üst kattan. Şurada gördüğünüz gibi bu merdivenlerden bahçe katına inebiliyorsunuz. Böyle de harika bir görüntüye sahip. Yukarıya çıktığımızda yukarıda da iki tane gördüğünüz gibi oda var. Onların önünde kendi yukarıda da gördüğünüz gibi iki tane odamız var. Onların önünde de bir balkon mevcut. Şu verandanın üst tarafı, orayı balkon olarak uzatabilirsiniz aslında, onu demek istiyorum. Şurada da yanda ufak bir bahçe alanımız var. Üst kattaki o iki oda, buradaki iki oda ve aşağıda da iki tane ekstra odamız var. Orası da gayet aydınlık. Şurada kranglözlerden birini görüyorsunuz. Aşağıya doğru açılıyor. Buranın bahçe alanı Yaklaşık 350-400 metrekare, binanın yani arsanın toplam alanı da 650 metrekare diye hatırlıyorum. Bu gördüğünüz tarzda peyzaja sahip bir villa, buradan başka bir villa seçebilirsiniz ve bu şekilde teslim alacaksınız. İçini gezdiğimizde göreceğiniz mobilyalar, duvar kaplamaları size söylediğimiz fiyatlara başta da söylediğim gibi dahil değil. Bunları ekstradan fiyata ekleyip satın alma yapabilirsiniz. Bir tane daha örnek villa hazırlanıyor. Belki de orayı da siz sahip olursunuz. Şimdi gelin villanın içerisine kapı girişinden itibaren girip gezelim beraber. Evet, selamlar. Şimdi inşaat alanındayız gördüğünüz gibi. Ben şimdi örnek villanın girişini sizlere göstereceğim. Şurada da gördüğünüz gibi başka bir villayı dışarıdan görüyorsunuz. Böyle 36 tane villa burada dizilmiş durumda. Satılmış ama örnek villamız burada. Şimdi buranın içerisini beraber gezeceğiz. Aşağı yukarı bütün villaların tasarımı da bu şekilde, bu mantıkta yapılmış. Böyle içeri doğru girdiğimizde sol tarafta bahçeye inen bir bölüm var. Burada da bir karşılama alanı diyebiliriz, oturma alanı diyebiliriz. Buraya da içeriden açılan bir kapı var. Üniteler buraya konmuş gördüğünüz gibi. Bunun çevresi kapatılıp buraya dekoratif bir kaplama yapılabilir. Buradan devam ettiğimizde sol tarafta kapı girişini görüyoruz. Şimdi oradan içeri doğru devam edeceğiz. Kapıları da gayet güzel, kaliteli. Sağ tarafta da böyle bir alanımız var gördüğünüz gibi. Buraya da açılan sol tarafta bir penceremiz var. Bunların sayesinde içerideki alan aydınlanmış oluyor. Villa ve havuzuna yukarıdan da şöyle bir bakalım isterseniz. Ben size dilerseniz vaziyet planını gönderdiğimde buranın yerini size söylediğimde buna göre diğer satılık seçeneklerin nasıl bir villa manzarasına sahip olduğunu hesap edebilirsiniz. Yine bu sırada sola doğru satılıklardan bir tanesi bundan daha güzel bir manzaraya sahip. Şuradaki çıkıntıyı çünkü görmüyor ve sağa doğru full açık deniz manzarasına sahip. Bir de bunun en üstünde güzel manzaralı bence bir tane var. O da 4+1. O da buna aynı manzaraya bakıyor. Demin aşağıda size çektiğim manzaraya ama çok daha yukarıdan bakıyor. Dolayısıyla çok daha geniş bir alana yayılmış bir deniz manzarasına sahip oluyorsunuz. Şimdi gelin bu en üst kattaki dışarıdan size tarif ettiğim iki tane odayı gezelim. Sonra alt katlara devam edelim. Şimdi burası ana giriş kapısı, direkt yatak odalarına gidiyor ama gördüğünüz gibi sol taraftan aşağı inip direkt salona da giriş yapabiliyorsunuz. Şimdi girişte sol tarafta gördüğünüz gibi bir vestiyer alanı var. Gayet güzel. Kendini böyle çok ortaya koymadan yapılmış. Solda iki tane kapı bu şekilde. Burayı da gösteriyorum size. Şöyle. Önce şu odayı gezelim.
Gördüğünüz gibi sağ tarafta ebeveyn banyosu bulunuyor. Şöyle yavaşça gezdiriyorum, gayet kaliteli. Sol tarafa döndüğümüzde burası çocuk odası olarak dizayn edilmiş ve renkleri ona göre seçilmiş. Bu odanın böyle çok güzel bir deniz manzarası mevcut. Perdeleri pudra rengi, harika bir çocuk odası. Kız çocuk odası özellikle. Dizayn edilmiş, gayet güzel. Şimdi diğer odaya geçiyoruz. Buraya da baktığımızda bir ebeveyn yatak odası ile karşılaştık. Burada bir giyinme alanımız var. Videoyu da izlemeye devam edin. Alt kattaki yatak odasının da çok güzel bir giyinme alanı var. Ahşap giydirmeler yapılmış. Bunları dediğim gibi siz de satın alabilirsiniz. Normal boş bir şekilde almak yerine. Gayet güzel bir dekorasyonu var. Bence başarılı. Bu şekilde bir yataktan kalktığınızda bu şekilde bir manzaranız olabilir. Gayetten harika premium bir ev hissiyatı var. Bu bölgede tabii ki çok çeşitli fiyatlara farklı projeler de var. Ama içi bu kadar kaliteli, güzel dizayn edilmiş çok az proje var. Onu da söyleyebilirim. Hani denize sıfır çok adı duyulmuş projelerde bile bu kalitede bir yapıyı görmek bazen mümkün olamayabiliyor. Buradan yerden ısıtma, işte şu gördüğünüz gibi VRF iklimlendirme mevcut. Burayı da separatörle çok güzel ayırmışlar giyinme alanını. Banyo tuvaletin hemen yanında çok güzel, yeterli büyüklükte bir giyinme alanımız var. Ben de pembe gömleğimle bugün çocuk odasına uyum sağlamış oldum. <laughs> Şöyle içini görüyorsunuz. Gayet kaliteli. Gayet güzel. Kullanılan bu malzemeler de gayet güzel. Bunları size yakından çekiyorum ki gerçek alıcılar bu markalara kıymet verecektir. Evet. Dekorasyon gayet güzel. Şimdi alt kata devam edeceğiz. Salonu gezeceğiz. Ondan sonrasında da en alt katı geziyor olacağız ve turumuzu tamamlayacağız. İzlemeye devam edin. Belki bir vaziyet planından kalan seçenekleri de sizlere anlatma fırsatımız olur. Evet, şimdi salondayız. Demin burayı dışarıdan çekmiştik, havuz bölümünü. Gördüğünüz gibi burada televizyon ünitesi, duvar kaplamaları çok güzel organize edilmiş. Burada bir şöminemiz var. Böyle sağa doğru döndüğümüzde mutfak alanı. Şimdi orayı da gezdireceğim. Buraya bir yemek masası konumlandırılmış. Burada gördüğünüz gibi salondan dışarının görünüşünü görebiliyorsunuz.
Şöyle markaları ben size çekeyim yakından. Gayet kıymetli, kaliteli markalardır bunlar. Gayet güzel bir mutfak. Salonumuz bu şekilde. Şimdi bu katta bulunan iki tane oda var. Onları gezeceğiz. Bir tanesi sol tarafta, dışarıdan size göstermiştim. Burası dekorla tek tip gibi gözüküyor. Yani bu saklanmış bir aslında yatak odası. Şöyle göstereyim ben size. Gördüğünüz gibi bir oda kapısı olduğu çok belli olmuyor. Buradan bir tanesi bunlardan uzun. Onu tutup çekiyorsunuz ve odaya giriş yapıyorsunuz. Odaya girdiğimizde de böyle harika bir yatak odası karşımıza çıkıyor. Burada çok güzel bir giyinme alanı var. Gayet hoş bence. Ve burada da bir ebeveyn banyosu bulunuyor. Gördüğünüz gibi. Buranın manzarasını da size gösteriyorum. Gelmişsiniz gibi görebilmeniz için elimden geleni yapıyorum. Evet, şimdi geçelim diğer odaya. Burada da bir banyomuz yok ama misafir tuvaletimiz var. Yavaş yavaş gezdiriyorum. Evet, şimdi geldik üçüncü odamıza. Bu odada şöyle bir koridor var ve koridor üzerinde çok güzel saklama alanları yapılmış. Gayet de dekoratif duruyor. Bu koridorun sonunda bir ebeveyn banyomuz var.
İnşallah bekliyorum valla.
Gördüğünüz gibi.
Tamam. O yüzden ha, acaba çıkabilir. Acaba
Şimdi size bu odayı gezdiriyorum. Bu da üçüncü yatak odamız. Aşağıda iki tane daha odamız var. Onları gezeceğiz şimdi. Gayet güzel ve şık. Buradan da dışarıya, yine bahçeye çıkış yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Evet, devam edelim. Villayı bütün detaylarıyla gördünüz aslında. Şöyle ben bir tane örnek olsun diye buraya organize edilen giyinme alanını, çekmecelerini ve kapılarını açıyorum.
Gördüğünüz gibi gayet güzel. Şimdi aşağıya doğru devam edelim. Merdivenleri gördüğünüz gibi halı kaplamışlar. Bunlar ahşaplara zarar gelmesin diye yapılmış. Normalde olmayacak. Şimdi alt kata iniyoruz. Alt kata indiğimizde böyle bir boşluk bizi karşılıyor. Bu eve ferahlık katıyor. Gayet güzel. Önce şu kapıyı ben size açayım. Burada ısı pompamız var. Gördüğünüz gibi. Termosifon var. Bütün her şey bağlanmış. Hazır durumda. Merdiveni de böyle bu açıdan bir görün. İçeri doğru devam ediyoruz. Burada bir çamaşır yıkama odası, işte ütü odası olarak değerlendirebileceğiniz, ufak da bir mutfağı içinde barındıran, işte bezleri falan yıkayabileceğiniz güzel bir alan var. Burası her evde bence imkanı olan evlerde olması gereken bir alan. Gayet güzel. Evin bütün dağınıklığını, yıkama telaşını ortadan kaldıracak bir yer. Şimdi başlayalım odalara. İlkin bu odaya geçiyorum. Böyle gayet güzel, büyük, geniş bir odamız var. Makyaj masamız. Burada gömme dolaplarımız. Tasarımları gayet güzel. Burada da yine bir ebeveyn banyomuz bulunuyor. Şimdiye kadar gezdiğimiz bütün odalarda banyo, tuvalet bulunmakta. Şunu da gözden kaçırmayalım. Burada gördüğünüz gibi bir krangolez alanı var ve bunun içerisinde bir oturma grubu konarak çok güzel değerlendirilmiş. Harika duruyor. Çok da güzel vakit geçirilebilir. Yazın da burası gölge olur. Evet. Yeterliyse şimdi diğer odaya geçelim. Burası da 6. odamız. En üstte 2, orta katta 2, burada da 2 olmak üzere toplamda 6 tane yatak odamız oldu. Duvar kaplamalarını görüyorsunuz, gayet güzel. Burada da bir krangolez alanı var. Son derece aydınlık ve tatlı. Dışarıdan da göstermiştim size burayı. Burada bir giyinme alanı var. Banyo, tuvaletimiz ve yatak odamız.
Gerçekten işçiliği fevkalade. Tasarımı gayet güzel, doyurucu bir ev olmuş. Dediğim gibi burada seçenekler 6+1, 5+1 ve 4+1 şeklinde. Fiyatları belirlerken işte arsa payları, manzaraları, oda sayıları baz alınarak bir fiyatlandırma yapılmış. Bu dönemde alışveriş yapacaksınız. Pazarlık etmekten korkmayın. Gelin pazarlığınızı yapın ve güzel rakamlara güzel konutlar elde edin. Beni izlediğiniz için buraya kadar özellikle çok teşekkür ederim. Uzunca bir video oldu çünkü villamız büyük ve anlatılmaya değer bir villaydı. Umarım hayalinizdeki villaya bir an önce kavuşursunuz. Bana aşağıdaki telefon numaralarına ulaşıp bu seçeneklerin liste fiyatını sorabilirsiniz. Onun dışında böyle bir yer aramıyor olabilirsiniz. Bambaşka bir arayışınız vardır. Onun için de arayıp bana arayışınız hakkında detayları iletirseniz ben size seçenekleri iletmeye çalışacağım. Elimde olmasa da size şu bilgiyi verebilirim. Bu rakam bandında istediğiniz gibi bir yeri şu şu bölgelerden alabilirsiniz. Buralara yönlenebilirsiniz gibi size tavsiyelerde bulunabilirim. Veyahut da o bölgelerden size portföy çalışması yapabilirim. Dolayısıyla bu şekilde sizlere yeterince destek verdiğimi düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler tekrardan. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. İzlemeye devam edin. Kanalımda buna benzer yüzlerce video var. Onları izlediğinizde çok fazla detaya hakim olacaksınız. Hoşça kalın.